Ulusal ve uluslararası sınavlarda farklı bir yaklaşım. Yabancı dil öğrenimi, kendi kültürünü dünya kültürleriyle beraber özümseyen çocuğunuzun bakış açısını zenginleştirir. Bu süreçte dünya standartlarına uygun ve uluslararası geçerliliği olan ölçme değerlendirme metotları ile doğru bir yol izlemek gerekir. Her yaş seviyesinde sunduğu sınav çeşitliliğiyle International Exam Centre, dünyada dil öğrenimi yapan kuruluşları akredite eden Quality English tarafından onaylı sınav merkezidir. Bu onayla birlikte yaptığı çalışmalar saygın bir kuruluş olan Quality English tarafından denetlenmekte ve tüm çalışmaların uluslararası geçerliliğe sahip olması sağlanmaktadır. International Exam Center'ın yapmış olduğu assessment sınavlarında her öğrencinin gelişimi bireysel olarak raporlanır ve okuluyla paylaşılır. Ebeveynler ve öğrenciler bu sınavlarla okullarının sağladığı İngilizce eğitiminin kalitesini ölçme imkanı bulurken, okullar da öğretim metotlarını profesyonel ve objektif bir sınav merkezi verileriyle değerlendirme fırsatı elde ederler. International Exam Centre, I E C Assessment English, Step one, Step two sınavları. International Exam Centre sınavları uzman bir eğitimci kadrosu tarafından en modern teknikler ve en güncel metotlar kullanılarak hazırlanmakta ve yabancı dil ediniminde esas olan okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerilerini ayrı ayrı ölçmektedir. Testlerimiz Avrupa Ortak Dil Çerçevesi tablosundaki A birden C bire kadar herhangi bir seviyedeki aday için uygundur. Very Young Learners Speaking Exams. Küçük yaş grubu konuşma sınavları, ana sınıfı, ilkokul bir ve ikinci sınıf öğrencilerinizin İngilizce becerilerini değerlendirmektedir. Birinci ve ikinci dönem sonunda olmak üzere yılda iki kez uygulanan sınavlar, öğrencilerin konuşma ve dinleme becerilerini ölçer. Birinci dönem sonunda yapılan sınav sonucunda eğitim kurumuna öğrencilerin bireysel performansını gösteren, güçlü ve güçlendirilmesi gereken alanların detaylı raporlaması sunulur. İkinci dönem sonunda yapılacak sınavda eğitim kurumuna her iki dönemi kıyaslama fırsatı bulabilecekleri raporlama verilir. Ayrıca her öğrenciye Quality English tarafından onaylı I E C başarı sertifikası verilir.
Gatehouse Awards. International Exam Centre, alternatiflerin her zaman kaliteyi artıracağı düşüncesiyle Gatehouse Award sınavlarını Türk eğitim sistemine kazandırmanın gururunu yaşıyor. Ofqual tarafından da tanınan Gatehouse Awards, İngiltere merkezli ve uluslararası İngilizce dil sınavlarında uzmanlaşmış bir başarı derecelendirme kurumudur. I E L T S. Akademik başvuru, mesleki eğitim programı ve göçmenlik başvurusu için I E L T S deneme sınavları ile I E L T S sınavına hazır olup olmadığınızı görme fırsatı yakalayın. TEFL. International Exam Centre, öğretmenlerimize Online TEFL, Teaching English as a Foreign Language kurslarıyla kendilerini geliştirme fırsatı sunuyor. İngilizce öğrenme yolculuğunda otuz beş yıllık İngilizce eğitimi ve ölçme değerlendirme tecrübemizle International Exam Centre olarak sizlere destek olmaktan mutluluk duymaktayız.